Bir çuval şeker olmuş 800-900 lira.
Kovan almak 500-600 lira şu anda.
Başkan Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda üreticilere destekleri sürüyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021 yılında İbradılı üreticilere dağıtılan arı kovanlarından verim alınmaya başlandı.
Bu zor koşullarda, bu ekonomik krizde çiftçilerimizi sıkıntılı anlarında büyükşehirimiz hemen bizim arkamızda destek oluyor. Ben çiftçilerimizden taleplerini topluyorum. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e ve ekibine iletiyoruz. Kısa sürede de desteğini hemen aynı anda da görüyoruz.
Kovan eksiğimiz vardı. Muhittin Başkanımız Allah razı olsun yani getirdi, destek oldu.
Geçen sene bu zamanlar dağıtıldı. Bu sene de verimini alıyoruz.
Çiftçi başkanımız arkasında olduğunu hissediyor.
Muhittin Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.